Sina Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Sina Okçan. Gençler, önemli nokta. Kütüphane arkadaşlıkları nasıl olmalı? Yani kütüphane arkadaşlığından ne beklemelisiniz? Gençler, kütüphane arkadaşlığı muhabbet ettiğiniz, saçma sapan konulara daldığınız, birbirinize sözlü tartışmalara girdiğiniz, sen haklısın ben haklıyım gibi kafanızı meşgul edecek herhangi bir şeyin olmaması gerekiyor arkadaşlarınızla muhabbet ettiğiniz zaman. Şimdi nasıl olmalı peki hocam? Yani ne konuşacağız biz bu adamlarla? Şunu konuşacaksın kardeşim. İşte türevi nasıl hallediyorsun? Nereden çalışıyorsun? Şu konuyu anlamadım ya türevde. Bana bir değinir misin? Bugün kaç saat çalıştın lan? Dingil diyeceksin. Bir çizelge oluşturup işte kaç saat çalıştım? beş saat, dört saat. Kim daha çok çalıştı? Kazanan ben. İşte bunu arkadaşlarınızla yapıp her gün yapıp kim kazandıysa ve en son sınava kadar bunu yaptıktan sonra toplam kim daha fazla saat çalıştıysa ona bir ödül olabilir. Böyle bir iddiaya girebilirsiniz mesela. İşte bu şekilde arkadaşlıklar lazım. İşte şu ne yapmış kanki ya? Şu denemede bu beni geçmiş ya. Ulan seni geçtiyse geçsin, boş ver. Milletin ne yaptığını değil, sizin ne yapmanız gerektiğini, ne yapacağınızı düşünün. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın.